Merhabalar, Ebru Aykaç ben. Bugün pazar. Bu hafta size e, aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Aslında bu aldığım kitapları iki üç haftalık bir süreçte aldım ve biraz çok oldukları için ve bazılarını da okumaya başladığım için e, o yüzden araya çok da fazla zaman girmeden hemen bunlardan bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda Can Yayınları kampanyasından da biraz bahsedeceğim. Fakat aldığım ilk kitap Ay ve Altı Peni. Yıllardır basım yoktu. Zaten yazarın diğer iki kitabı yine İş Bankası yayınlarından çıktı. Boyalı Peçek kitabını çok çok severek okuduğumu ve size şiddetle ve ısrarla tavsiye ettiğimi hatırlıyorsunuzdur muhakkak. Aynı zamanda İnsanın Esareti kitabını da çok çok severek okumuştum. Şimdi Ay ve Altı Peni kitabı çıktı ve bunu da hemen okumaya başladım. Neredeyse yarısına geldim. Hakikaten müthiş gidiyor. Bu yazarla eğer daha önce tanışmamışsanız hangisiyle başlamalıyım diye sormanıza bile gerek yok. Üç kitabının üçünü de okuyabilirsiniz. Bahsedeceğim bir diğer kitap, bu kitabı aslında annem için aldım. Ee, annem e, İnci Aral'ın bir kitabını okuyor ve okuduğu kitabın içerisinde e, başka kitaplar hakkında böyle ufak ufak notlar varmış. Mesela Irmak Zileli'nin Eşik kitabından bahsediyordu. Hemen Irmak Hanım'a yazdım. Irmak Hanım, bundan haberiniz var mı diye. Evet, yazıdan haberim vardı ama kitaplaştığından haberim yoktu dedi. O kitapta annem hemen dedi ki Irmak Zileli'nin Eşiğini okuyabilir miyiz, okuyabilir miyiz? Dedim ben de var. Irmak Zileli bizim gönlümüzün prensesidir. Bütün kitaplarını okudum. Eğer onunla da tanışmamışsanız şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. İçlerinden biri de İpek Çalışlar'ın Halide Edip'ti. Bunu annem için e, aldık o yüzden. Ve biliyorsunuz çok yakın zamanda kaybettiğimiz çok sevgili, kıymetli Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar üçlemesini bu şekilde şu güzel basıma, şu ciltli harika basımına bakar mısınız diyorum. Sonrasında e, aldığım bir diğer kitap, yazarı daha çok aslında Cuma kitabıyla tanıyorsunuzdur. E, ayrıntı yayınlarından kitapları çıkıyor fakat şu an birkaç tane Yapı Kredi yayınlarından da çıktı. Artık zannedersem çok e, ayrıntı yayınları tekrar basacak mı bilmiyorum. Ve benim de e, birçok kitabını, mesela Çalı Horozu diye bir öykü kitabı var. Müthiştir, mutlaka ve mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Meteorlar kitabı e, çok uzun zamandır aklımdaydı ve almamıştım. Aslında ilk buraya geldiğimde Ayrıntı Yayınları'nın kendi sitesinden bir alışveriş yapmıştım. Orada stokta kalmamıştı. Birçok yerde de stokta kalmadığı için bulmuşken bir daha bulamayacağımı düşünerek hemen bu Meteorlar kitabını aldım. Bir diğer aldığım kitap e, Alef Yayın Evi'ni seviyorum. Daha doğrusu işte Jaguar, Alef, e, bu tür, bu tür butik yayın evlerini desteklememiz gerektiğini her zaman ve yıllardır zaten söylüyorum. Alef'ten yeni bir kitap çıkarmış. on ikinci Nota. Kapağına da bayıldım. E, bunu da o yüzden aldım. Şimdi biraz böyle değişik ve ilginç kitaplar <laughs> göreceksiniz.
Şimdi birincisi ben bunu alırken kapak böyle değildi. O yüzden bu kapak gelince biraz canım sıkıldı ama mükemmel bir gün. E, Doğan Yayınları'nda böyle stokta bir iki tane kalmış olan kitaplardan biraz e, arakladım <laughs> ve aldım. Yazarın daha önce Yapı Kredi Yayınları'ndan bir kitabı çıkmıştı. Böyle kırmızı kapaklı. O öyle sevgiliydi mi ne öyle bir şeydi. Basımı da kalmamıştı. Ankara'da bir yerde görmüştüm. elli kere alayım almayayım, alayım almayayım diye çok arada kalmıştım. Bunu da görünce stokta bir ya da iki tane vardı. O yüzden aldım ama benim ben alırken kapağı böyle değildi. Kapağını görünce biraz canım sıkıldı. Bahsedeceğim bir diğer kitap. Bu kitabı da yaklaşık bir buçuk yıldır falan bu kitapta gözüm vardı. Yaban Yaşamı. Ee, bunu da aldım. Sonrasında şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Amos Oz'u da çok seviyorum. Ee, bu da Amos Oz'un öyküleri. Daha önce öykülerini hiç okumamıştım. O yüzden Köy Hayatından Sahneler diye kapağını da bayıldım. İncecik bu bıdık bıdık aldıklarımdandı. Yine stokta az kalanlardan ee, André Gide'nin yaşam öyküleriyle ilgili Payel yayınlarından çıkan kitabı aldım. Aynı zamanda biliyorsunuz Çalı Horozu ve Cuma ile bahsettiğim yazarın Kaynak ve Çalı e, kitabını da aldım. Bu da ayrıntıdan almak istediğimde sitesinde yoktu. Bu da tükenmişti. Sonrasında <laughs> hızlı hızlı geçiyorum, biraz abartmışım. Elif Batuman'dan herkes çok bahsetti. Ecinniler kitabı da özellikle Ayla okuyup çok çok beğendiğini söylemişti. Bir türlü fırsatım olmamıştı ama bu, bu Doğan'daki tek tükleri falan didiklerken bunu da araya sıkıştırdım ve yine geçen yıl aslında yazarın birkaç kitabını okudum fakat şu an Doğan Kitap'tan birçok kitabının Sivrisinek e, stokta az kaldığı bir dönemde bu da Eve Dönüş kitabını bulmuşken hemen bunu da aldım. Sonrasında Katherine Mansfield'in Bahçede Eğlence kitabını aldım. Aslında bu da şu an biliyorsunuz İş Bankası Kültür Yayınları böyle ciltli kitapları çıkarttığı zaman artık normal, hani atıyorum aynı kitabı önce e, normal karton kapak bir de ciltli çıkartıyor. Karton kapağı işte sekiz liraysa ciltlisi yirmi sekiz lira falan alıyor. Fakat bu çok eski bir basım olduğu için on üç ya da on dört lira gibi bir e, tutara aldım. Katherine Mansfield'in bu kitabını almaya nereden ihtiyaç hissettim? Nihan Hanım'la E, Psikanaliz ve Edebiyat Atölyesi vardı. Psikanaliz ve Edebiyat Atölyesi'nde son hafta Katherine Mansfield'in bir e, bebek evi e, öyküsünü işte gönderiyor. Kendisi çevirmiş, okuyor ve inceliyor. Ben de oradan çok çok etkilendiğim için bu kitabını da görünce, hele bir de ciltli görünce, açıkçası çok da az kaldığını görünce kaçırmadan aldım. Yine çok ilginç bir kitap daha. Çok acayip kitaplar <laughs> almışım. E, Tanya Byron, e, Dolaptaki İskeletler. Şimdi bu kitaba baktığın zaman ismi çok ilginç. Dolaptaki iskeletler falan diyor. Fakat kitabın arkasını okuduğum zaman kendisi zaten psikoloji mezunu bir psikolog ve zaten altında da nasıl klinik psikolog oldum diye yazıyor. Yani biraz böyle psikolojik bir şeyler olduğu için ben de o konuda çok hassas olduğum ve çok etkilendiğim için hemen onu aldım.
Bir diğer kitabım. Bu seriyi muhakkak ve muhakkak biliyorsunuzdur. Ben de işte felsefesi var, işte sosyolojisi var, psikolojisi var, edebiyat diye mavi kapaklı olanı var ki müthiştir. Şimdi bu da gördüğünüz gibi feminizm olanı, arşivlik bir kitap. Bu seri zaten bence kesinlikle ve kesinlikle arşivlik bir seri. Çok fazla var, yani on beş yirmi seçeneği var. Bende yedi sekiz tanesi var. Bu da onlardan biri. Bahsedeceğim bir diğer kitap otobiyografi, çok sevdiğim için Bir Kadının Yüreği ve aynı zamanda buraya gelmeden önce, Bodrum'a gelmeden önce Çehov'un öykülerini okumuştum. Hatta bu korona ilk çıktığında demiştim ki ya arkadaşlar hakikaten çok tıkandım, yani ne okuyacağım bilemiyorum dediğimde Çehov'un Küçük Köpekli Kadın'ını okumuştum. Ben de çok çok eski bir basım vardı. İçinde de bir sürü öyküleri vardı. Şimdi bu Çehov'un bütün eserlerini görünce kaçırmadım. Müthiş bir şey. Ama işte bir eşeklik ettim. Keşke ciltlisini tercih etseydim diye hayıflandım. Ama yapacak bir şey yok. Bir diğer kitap, bunu okudum. Ee, sizinle okuduklarımda paylaşacağım. Philip Kerr yazarın birçok kitabı varmış. Fakat bu kitabı benim özellikle tercih etmemin sebebi bin dokuz yüz seksen dört nokta dört, George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dörtüne hafif bir gönderme yapıyor. Ve bu kitap aslında bir de neden merak ettim. Yazarın birçok kitabı zaten çevrilmiş. Yazar bu kitabı, e, yazmış fakat şu an kendi ülkesinde bile yayınlanmamış. Fakat Türkiye'de yazarın diğer bütün kitaplarını yayınladıkları için yayın evi Alfa demiş ki ilk biz basalım. Yani yazar yazıp teslim ettikten sonra dünyada bile ilk kez Alfa basmış. Bu kitabı da okudum, çok ilginçti. Okuduklarıma ekleyeceğim. Yine bu sevgili Pelin sayesinde, iki yüz yirmi volt Pelin sayesinde gördüğüm ve aldığım yüz yirmi sayfalık müthiş bir kitaptı. Bunu da okudum. Aldıklarımın içine giriyor ama aslında okudum. Bu ikisini okuduklarım videosunda tekrar çekeceğim. Ay ve Altı Pen de öyle. Şimdi gelelim Can Yayınları dokuz T L kampanyasına. Biliyorsunuz Can Yayınları eskiden bunu beş T L olarak yapıyordu. Geçen yıl yedi T L yaptı. Bu yıl da dokuz T L yaptı. Normalde biz geçen yıl Ayşim'le böyle dolaştığımız zaman hakikaten çok çok iyi ve çok çok güzel kitaplar vardı. Şu an açıkçası pandemi olduğu için çok dışarı çıktığım yok. O yüzden çok fazla gitmediğim için ve burada bizim bir tek Turgut Reis'te bir D N R var. O da zaten hani kitapları tam kapının önüne koyuyorlar. Çok içeri girmek ya da bir alışveriş merkezi durumu olmadığı için açıkçası gidip bakmak istedim. Geçen yılda bir sürü kitaplar vardı ve çok fazla kitap almıştım. Fakat bu yıl belki de Turgut Reis'e çok çok fazla kitap gelmedi. Birkaç kişide çok güzel kitaplar gördüm. Mesela duygusal eğitim kesin almak isterdim.
Ama yok. Ee, bir tane daha bir yazarın kalın bir kitabı vardı. Şu an ismini hatırlayamıyorum. S harfiyle başlıyor. Geçen yıl başka bir kitabı yedi T L'deydi ve o yedi T L iken yeni bir kitabı çıkmıştı. O yeni çıkan kitabı bu yıl yedi T L'de. Ee, ve aynı zamanda e, işte Nana'yı görüyorum ama var mı yok mu bilmiyorum. Bulsaydım alırdım ama bulamadım. Sonuç olarak bir kere geçen hafta uğradım. Kapının önünde gördüğüm üç tane kitabı aldım. Sonrasında da aslında oradaki çalışana tembih ettim. Dedim ki hani bakın ben buranın yıllardır müşterisiyim. Lütfen hani tek tük de olsa gelen kitaplar olursa bir tarafa ayırın. Telefon numaramı bırakayım, beni arayın. Ben bir şekilde gider alırım. Buradan böyle kırk beş dakika yürüyerek gidiyorum. Oradan iki kitap alıyorum. kırk beş dakika yürüyerek dönüyorum. Öyle bir durum var. Fakat oraya gitmişken üç tane kitap buldum ve onları aldım. Oya Baydar'ın Köpekli Çocuklar Gecesi. Ben Oya Baydar'ı çok seviyorum. Fakat son çıkan, bu da son romanı. Ben son çıkan romanını alıp okumamıştım. Annem de bu aralar yani hepimiz evde olduğumuz için sürekli kitap okuduğumuz için bana diyor ki sen hep yabancı yazarlar okuyorsun. Hiç Türk yazar okumuyorsun diyor. Aslında birçok aradaki bu Türkler de annem için alınmışlar. Bu da onlardan biriydi. Hem kendim de okumamıştım hem de annem de okusun istediğim için Oya Baydar'ın e, Köpekli Çocuklar Gecesi kitabını aldım. Aldığım bir diğer kitap geçen yıl bu da çıkmıştı. Kapağına hakikaten çok çok hayran kalmıştım. Siren. Bunu da görünce açıkçası hiçbir şey almadan dönmüş olmak istemediğim için bunu da aldım. Ve bir aldığım zaten gittiğimde hani bulmak istediğim ve almak istediğim kitaplardan biri Boynun Etrafındaki Şey. Ee, yazarın daha önce birkaç kitabını okudum. Size de bahsetmiştim. Şiddetle ve ısrarla da aslında tavsiye etmiştim. Bu kitabını da zaten normalde de almak istiyordum. Ama dokuz T L görünce dayanamadım ve aldım. Maalesef ben de bu yaz Can Yayınları dokuz T L kampanyası biraz sönük geçti. Ama bu bulduğum üç kitaba da şükrediyorum. Onun haricinde zaten gördüğünüz gibi harika kitaplar aldım. Aslında bu kitapları aldığımda arada işte, e, Rebecca Solnit'i de almıştım. Ne bileyim, e, bir önceki videoda okuduğum ve bu okuduklarımın arasında o iki üç tanesini de zaten almıştım. Biraz burada evet, e, bahçe var, işte kargo üç beş günde geliyor ama üç günde bahçede bekletiyoruz falan diye rahat oldum. Umarım inşallah siz Can Yayınları dokuz T L kampanyasında o büyük, kalın ve koca kitaplardan bulup alırsınız. Açıkçası çok ince kitap almayı tercih etmiyorum. Çünkü zaten yani on üç on dört lira ya da on beş lira olan bir kitabı zaten internet sitesinde indirime girdiğinde de dokuz lira on liraya gibi alabiliyorsunuz. O yüzden hani benim için çok bir özelliği olmuyor. Ben daha böyle kalın kitapları aslında biraz da hacminden dolayı hak edecek olanları almayı tercih ediyorum. Ama bu yıl buraya hiç gelmedi. Ama Barış İnce'nin kitapları vardı. Çok seviyorum. O da dokuz T L'deydi. Yani onu da gördüm. E, ilgileniyorsanız alabilirsiniz diyorum. E, şimdilik bu kadar söylüyorum. E, okuduğum dediğim gibi üç kitabı şimdiden okudum. E, haftaya yine okuduklarımla bu cuma beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.